Anlattığım gibi işte sevginin olduğu yerde saygı da olur. Ya insanlar birbirini sevmeli. Sevgiyi kaybetmezsen saygı da kaybolmaz, aşk da kaybolmaz, muhabbet de kaybolmaz. Ya işte bu hikayeler ta eskilerden gelme. Ee, hayırdır yahu sen ne bakınıp duruyorsun öyle?
Ha, yok bir şey.
Ha neyse. Şimdi diğer hikayeye geçeceğim. Diğer hikaye de biliyorsun on bir ayın sultanı bu mübarek ayda.
Of ya.
Of, ha, Trabzon'a gidiyorsun herhalde.
Ne Trabzon'u ya?
Ne bileyim of oranın yani şey.
Ya yok Sultan dedem, ben ne düşünüyorum, sen bana ne, ne anlatıyorsun sen?
Al. Tamam düşündüğünü benimle de paylaş da ben de beraber düşüneyim inşallah.
Ya sen çaresini, çare, o, derdime çare, hasta, of ya ben yine ne yapacağım ya Sultan dedem ya.
Anlaşıldı anlaşıldı. Yine galiba sen e, susadın.
Susamadım, onlar, bak şimdi aklıma getirdin, şimdi susadım.
Yok yok unuttuk unuttuk öyle bir şey yok.
Ya Sultan dedem, geçen sene de böyleydi, dışarı çıkamadık, evlere kapandık, ondan sonra hiçbir yere gidemedik ya.
<laughs> Hı. Tamam. Ha, e, tamam e, çıkalım o zaman dışarı. Gidelim zaten ev şurada.
Ya eve gidelim değil Sultan dedem, onunla alakalı bir şey yok. Ya bugün günlerden ne?
Neyle alakalı? Bugün günlerden e, ne? E, Cuma.
O anlamda değil, yani yirmi üç Nisan ya.
Ha yirmi üç Nisan doğum günün demek.
Ya ne?
Unuttum yahu.
Sultan dedem ne doğum günü ya, o değil.
O zaman benim doğum günüm.
Hayır, seninki de değil.
E, kimin doğum günü yahu?
Sultan dedem Allah aşkına yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yok mu?
Ha tamam. E, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan etti bayram.
Evet.
E tamam ne olmuş ne güzel işte bayram.
Ya ne olmuş?
Bayramın kutlu olsun İbiş Efendi.
Ya kutlu olsun kutlu olsun da ben yine evdeyim, dışarı çıkamayacağım, diğer çocuklarla kaynaşamayacağım ya.
Ha, şimdi sorun anlaşıldı.
Anlaşıldı ama bu sorunun çaresi yok. Çünkü hepimiz evde kalmalıyız, biliyorum.
E, tamam evde kalalım ama hani geçen senelerde böyle balkonlara çıktık, bayrakları falan salladık ya ne güzel.
Of Sultan dedem, beni hiç anlamıyorsun tamam mı? Beni kimse anlayamaz. Of of.
Dur ya. Ben şuna bir güzellik yapayım. Sevgili çocuklar siz de bana yardımcı olun oldu mu? Hadi bakalım.
Of ya, bu yirmi üç Nisan'da da evdeyim. Keşke öbür yirmi üç Nisanlar gibi dışarılarda olsak, hoplasak, zıplasak. Bu bayramı hiç sevmedim. Çok üzüldüm ben. <laughs> Oh. Bunların bile zevki yok. Bu bayram arkadaşlarımla olamamak beni çok üzüyor.
Sarıdır.
Ha.
Sen on beş lira.
Aa, selamun aleyküm çocuklar.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Merhaba. Ee, ben Sultan Dedem. Önce kendimi tanıtayım. <laughs> ee, şey diyecektim. Ee, bana yardımcı olabilir misiniz?
Evet.
Ya ben e, benim bir arkadaşım var. Adı İbiş. İbiş'e şöyle güzel bir sürpriz hazırlamak istiyorum. Bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim.
Evet.
Gerçekten mi?
Oluruz.
Tamam. O zaman ben benimle gelin, ben size planı anlatayım, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi ben e, çocuk için bir şeyler hazırlayacağım. Onlardan oraya alıp topları da oraya şişireceğiz. Sonra balonları alacağız. Balonları aldıktan sonra şişireceğiz. Kimler balon şişirebiliyor?
Ben.
Tamam tamam iyi. Balonu şişireceğiz. Ondan sonra süsleme, bir de sergi gibi şeyler yapacağız, tamam mı? Her şey. Hadi bakalım. <laughs> Gelin bakalım. Heh, siparişlerimiz de gelmiş. İyi, tam zamanında. Çocuklar, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hazır mısınız? İyi.
Evet.
Ee, İbiş için güzel bir yirmi üç Nisan fuarı hazırlayacağız buraya. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Ee, siz ikiniz şunları taşıyın. Ben de e, bir arkadaşım... Ha Melis, sen bana yardımcı ol. Heh, şu biraz ağır, yavaş yavaş şöyle diyeyim. Bunu beraber tabloyu taşıyalım. Ha. Aman dikkat edelim. Ha, kırılmadan. Yavaş yavaş yavaş. Aferin çocuklar, çok iyisiniz. <laughs> Ay.
Bizim olmazsa olmazımız bayraklarımız nerede?
Şaka yapıyorsun.
Evet, nerede?
Tam da ben de bir şey eksik diye düşünüyordum. Gerçekten bravo. Şu hanımefendiyi alkışlayabilir misiniz? Rica ediyorum. Gerçekten doğru söylüyorsun. Olmazsa olmazımız e, bayrağımız eksik.
Kırmızı ışığımız.
Bayraklar kimde arkadaşlar? Bayraklar birimizde. Kim?
Bayraklar orada.
Ben ha bende mi? Burada burada. Bayraklar buradaymış. Bendeymiş. <laughs> Bu benim. Pardon senin. <laughs> Bu benim. Pardon senin. Ne? Bu ya, tamam bu da senin. Ya, tamam bu da senin Melis. Aa bu da Azra'nın. Bu da senin. Aa iyi bana kaldı. Ha bu da bu da kime?
Bir şey de var.
Tamam bunu da İbiş'e ayıralım. Çok güzel oldu. Açılsın bayraklar. <laughs> Ay. Ay süper oldu. İbiş'i gerçekten merak ediyor musunuz?
Evet.
O zaman ben bir koşu İbiş'i bulayım geleyim tamam, ama siz de buranın bekçisi olun artık tamam.
Tamam. Tamam. Alın hadi gelin.
Burası bizim kalemiz. Hadi bakalım herkes bir tane tablonun önüne geçsin beklesin.
Gelin. Ama biz Asiye ile buraya geçeceğiz.
Ah ne, nereye gitti şimdi bu sıkıntıdan patlıyor.
Allah.
Şimdi İbiş'i bulmak lazım.
Bu tablo zaten.
İbiş! Aman dikkat et, basamak var. Yavaş yavaş.
Hangi ayağımla başlayayım?
Ya sağ ayakla sağ.
Sağ bu mu?
Sünnettir, sağ ayakla çık. <laughs> Gel bakalım. Şşş, kapat gözünü.
Kapalı daha ne kadar kapatayım gözümü?
Az kaldı. Yaklaşık bir kilometre kadar yürüyeceğiz.
Yoruldum ama ya.
Şaka şaka. Dön bakalım şöylecim ha. Ya öyle dönme, bu tarafa dön. Tamam. Yahu şu... Allah arkanı dön. Tamam dur. Heh. İbiş.
Heh.
Gözlerini aç dediğimde açıyorsun tamam mı?
Tamam, açayım mı?
Heh.
Açıyorum.
Bir ağzını değil yahu, gözünü gözünü.
Açıyorum.
Aç bakalım.
A- ağzımı mı?
Ağzını değil be adam. Gözünü gözünü.
Ağzımı açmazsam konuşamam ki.
Doğru söylüyorsun. Ya gözünü aç, sürprizimiz hazır. Bir.
İkisini de mi açayım?
Evet ikisini de aç. Sanki kaç. Aa.
Sürpriz!
Allah şuraya bak be. Aha, bunlar benim işim mi? Ya ben de bütün gün arkadaşlarım nerede diyordum. Meğerse buradalarmış ya. Ay balonlara bak. Ya bunlar... Ya Sultan dedem çok teşekkür ederim.
Ya.
Kız sen de mi buradasın?
Evet.
Ha, ya ne kadar...
Ama başta bu arkadaşlara teşekkür etmen lazım. Bu olayı tek başıma yapamam.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Hepinize çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Ya öbür bayramlar gibi ya.
Ay canım ya, ağladı ya, gözleri doldu.
Ay. Allah, ay, çok güzel ya, çok mutlu oldum.
Ay ay. Çocuklar hazır mısınız?
Evet.
Evet, kimin şiiri var şimdi?
Benim.
Heh, gel bakalım.
Benim.
Şu sürpriz devam etsin. Aa, Azra'yı alkışlarla sahnenin ortasına alıyoruz.
Alkışlar.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim. En şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bir teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Alkış bravo. Huu! Çok güzel. Huu!
Ha, şimdi sıra kimde?
Ben de.
Sıra kimde?
Heh, koş bakalım.
Gel bakalım.
Sen öyle geç, sen öyle geç. Tamam.
yirmi üç Nisan. Bugün düğün şenlik var. Dalgalansın bayraklar. Atamdan bana kalan armağan yirmi üç Nisan. Bu bayram benim oldu. Gönlüme sevinç doldu. Gülelim, eğlenelim, coşalım, gürleyelim. Kutlayalım çocuklar, elimizde bayraklar. Hür olalım kuş kadar. Bugün düğün şenlik var.
Harikasın ya.
Alkış! Huu! Bravo.
Şimdi de alkışlarınıza Melis geliyor.
He. Evet Melis gel bakalım buraya.
Gel bakalım Melis.
Ya ne güzel bilseydim ben de ezberlerdim ya. Kendimi çok kötü hissettim.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinçliyiz hepimiz, eğlenir, güleriz, süsleyelim her yanı. Çünkü çocuk bayramı, bugün taştı neşemiz, hepimiz sevinçliyiz. Büyük bir sevinç kapladı bütün yurdun üstünü. Bayram yaptı çocuklar, yaşasın yirmi üç Nisan.
Alkış! Yaşasın yirmi üç Nisan ne güzel ya. Eski günlerdeki gibi.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun. <laughs>
Muhteşem. Nasıl sürprizimizi beğendin mi İbiş?
Vallahi Sultan dedem çok beğendim. O kadar beğendim ki şu an var ya dans edeşim var.
<laughs> Et o zaman.
Öyle mi?
Hadi ya.
Ya niye duruyorsun o zaman?
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi o zaman dans edelim mi?
Edelim İbiş.
<laughs> Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
La la la. Sultan dedem, ben yoruldum da <laughs> çok çok susadım ben ya.
Ne oldu İbiş? Heh. Biz de yorulduk. Susadın mı?
Hı.
E, şey İbiş sen oruçlusun evladım.
Yani baksana herkes su içiyor ya.
Allah Allah.
Ben de içeyim ya.
Ya tamam da Aa, içemezsin.
Nasıl içemem, onlar içiyor.
Ya onlar çocuk. E, onlar tekne orucu tutuyor. Onlar açabiliyor.
E, tamam ben de tekne tutayım.
Allah Allah sen tekne... Neyse ben sana bunu anlatacağım ama e, bunu da ben gelecek bölümde anlatacağım.
Ha bitti mi?
Tamam mı? Bitti bitti.
<laughs> İyi o zaman.
Sevgili çocuklar, bu güzel yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı nacizane hep birlikte kutlamaya çalıştık. E, imkanlar doğrultusunda her ne kadar sürçülisan eylediysek affola. Yarın bakalım bu güzel tekne orucunu nasıl işlemişiz. Hep birlikte izleyeceğiz.
Bundan böyle Ramazan ayında cumartesi pazar günleri sizlerleyiz.
Gerçekten.
Evet, bizi Sultangazi Belediyesi YouTube kanalından saat on üçte izlemeyi unutmayın.
O. Unutmayın.
yirmi üç Nisan.